Merhaba arkadaşlar, Aziz dizisine hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Bu tür videoları görmek için izlemede kalın. Arkadaşlar, Aziz dizisinde neler oluyor? Aziz'le Efna'nı yine romantik gördük. Aziz e, Efna'nın gitmemesi için elinden geleni yaptı. E, koymadı gitmeye. Aziz e, Efna'nı özlediğini ve onsuz yapmadığını e, dedi. E, bu e, burada yeni sevgi mi yaranıyor yoksa Dilruba'nı kıskandırmak mı için yapıyor? E, bilemiyoruz. Arkadaşlar, bu tür videoların olması için e, kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. İzlemede kalın ki yeni videolar paylaşabilir. Hoşça kalın.